Yaşlanmak pek çok insan için olumsuz algılansa da bu bir süreçtir ve kaçınılmaz olarak tüm insanlar bu süreçten geçer. Tecrübe hayatta kalma sanatına dönüşür ve kişiler daha güçlü bir içgörüye sahip olurlar. Yaşlanma ile birlikte ilişkiler de derinleşir. Yaş aldıkça insan elindekilerin değerini daha iyi anlar. Gençken topluma uymaya çalışırken, yaşlı bir birey olduktan sonra topluma uymaya çalışma hissi kaybolur. Kendilerine daha çok güvenirler. Kendi değerlerini, kendi hedeflerini, kendi arzularını anlama süreci yaşlanma ile birlikte daha net bir hale gelir. Gençken zamanı sınırsız gibi düşünenler yaşlandıktan sonra zamanın ne kadar da sınırlı ve geri gelmeyecek bir değer olduğunun farkına varır. Her anın kıymetini bilir, sevdiklerinin kıymetini bilir. Çünkü sevdikleri de elinde sonsuza kadar durmayacaktır. Bu anlayışlar bireyin hayatı daha anlamlı yaşamasına sebep olur.